YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Bu videoda size öyle bir yem tarifi vereceğim ki balıklarınızın rengi daha parlak olacak, renkleri daha canlı olacak, daha iştahlı olacaklar. Balıklarınız kıpır kıpır canavar gibi olacak. İnternette çok izledik bu sarımsaklı yem videolarını. Bu videoları tamamen kendi tecrübemi, kendi bilgimi katarak yıllardır uyguladığım bir sarımsaklı yem tarifi var. O yemin tarifini göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce bir dakika bekletiyorum size. Bizim videolarımıza gelen like'lar ne seviyede? Biraz düşükmüş arkadaşlar. Biraz videolarda kendinizi belli edin, like'larınızı atın, yorumlarınızı yazın. Ben de daha iştahla, daha bir hevesle videomu çekeyim. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Evet, yemi yapabilmemiz için bitkisel bir yem gerekiyor. Tetra Pro Algea. Benim kullandığım bir yem zaten. Bundan bir tutam havana yani döveçin içine atıyoruz. Evet, pul yemi, pul bitkisel yemi havanın yani dövecin içine attık. Şimdi ikinci konu sarımsak. Sarımsağı ikiye böldük arkadaşlar. İkiye böldükten sonra bu içindeki cücüğü görüyor musunuz? Sarımsağın cücüğü. Burada da var aynı şekilde. Yeşil. Bu cücüğü atıyoruz yemin içine. Atalım. Bunu bir keselim, atalım. Evet, gördüğünüz gibi sarımsağın cücüğünü çıkardım. Bu cücük, buradaki sarımsağın da cücüğünü çıkardım. İçini boşalttım. Sarımsağın içi yani cücüğü burada. Bunları şimdi dövecin içine atıyoruz. Tamam mı? Dövecin içine atalım. Güzelce atıyorum. Evet, bunları da atalım. Biraz daha var. Evet, tamamını böylelikle attık. Attıktan sonra burada havanda bu bitkisel yemle sarımsağın birbirine geçene kadar, tamamen toz hale gelene kadar dövüyoruz. Yani ortalama 10-15 dakika dövüyoruz. Ben bu dövme işlemini yapayım. Videoyu burada duraklatıyorum. Evet, 5 dakika boyunca dövdüm. Şöyle bir macun kıvamına geldi. Yapışkan bir yerde macun kıvamına geldi ama bu yeterli değil. Bunun toz haline gelmesi gerekiyor. Yani üzerindeki bu nemlilik, ıslaklığın kaybolması gerekiyor. O yüzden bir 5-10 dakika daha dövüyorum bunu. Demek ki 5 dakika bunu dövmek yetmedi. Videoyu yine duraklatıyorum. Evet, yemimiz hazır gördüğünüz gibi. Bu kıvama geldi. Şimdi bunu balıklara atalım. Bakalım yiyecekler mi? Nasıl yiyecekler? Tepkileri yeme karşı ne olacak? Bunu birlikte görelim. Şimdi bir tutam alıyorum. Şöyle koyayım. Bir tutam aldım. Şöyle akvaryuma atıyorum. Şimdi tepkiyi görün arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yemi götürüyorlar. Böylelikle sarımsaklı yemle sadece sarımsağın suyunu balıklara yedirmektense sarımsağın kendisini yediriyorsunuz. Böylelikle sarımsağın suyundan alacağınız verimi iki kata çıkarıyorsunuz. Çünkü neden? Balık sarımsağın kendisini yiyor. Gördüğünüz gibi aşağı yeme düşen yemleri de topluyorlar. Oh, götürdü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler dilerim.